Merhabalar. Ben Deman Alişer. E, bu festival e, organizasyonunda yer alan arkadaşım. Biz de e, bundan altı sene önce üç arkadaşla başlattık. Tabii böyle kendi aramızda bir yemek dedik. Ondan sonra biz düşündük, dedik bunu bir ismini koyalım. İsmini de e, düşündük. Bizim bir tane büyük bir kayamız var, Kemere Malazir isminde. Buranın yerel halkı, bizim atalarımız oraya bakarak saati belirlemişler. Ve e, ona karşı atak, adak yapmışlar. Ona karşı çeşitli e, görüşlerini, kendi şeylerini yapmışlar e, yerel halk olarak. E tabi biz bu ikincisini yaparken dedik, ilk başta altmış yetmiş kişi geldi yemek yemeye, sohbet ettik. İkincisini yüz yirmi kişi geldi. Üçüncüsü yaklaşık yüz altmış kişi geldi. Kutularda yapmıştık. E şimdi bir, bir, bir ara geldik, on ikinci ayın birindeydi, geldik köyde yaptık. Gene otuz kırk kişi geldi. Çünkü koşullar el vermiyordu. İklim şartı, şartları el vermiyordu. E, geldik burada o zaman da yaklaşık otuz otuz beş kişi gelmişti. Şimdi geçen seneki yüz seksen yüz doksan kişi gelmişti. E, dedik bunun bir ismini koyalım. Dediler, de, aramızda tartıştık, konuştuk. Bu mera sorunları da vardı. Mera, mera sorunları iki B yasasından dolayı biz halkla e, buluştuk, konuştuk. Dedik ki anlaşın, e, niye şey yapıyorsunuz böyle, eski zihniyeti kaldıralım, yeni gençler artık birbirimize dayanışma içerisinde bulunalım. Ve öyle de oldu. Bu yıl da e, dedik köyde yapalım. Burası Kurvarik'tir. Kurvarik e, tabii çok eski bir e, köydür. Burada yaklaşık biz e, yirmi iki tane genç vardık seksenli yıllarda. Şurada top oynuyorduk. Şimdi onun ismini Kemer Malazı Meydanı koyduk oraya. E, biz de top oynuyorduk. Başka bir yerde sahamız var, orada oynuyorduk. E tabii büyük bir e, biliyorsunuz büyük bazı acılar, acılı olaylar oldu. E, köy boşaltıldı, köy yakmaları, köy şeyleri, herkes terk etti buraları. Çoğumuz yurt dışına gittik. Biz şimdi yurt dışına geliyoruz. Burada yaklaşık sekiz tane arkadaş var yurt dışına gelenler. Ve il dışında gelenler de var. İstanbul'da başka yerlerde gelenler de var. E, her birimiz bir yere gittik. E, şimdiki amacımız diyoruz ki bunları toplu bir şekilde e, arkadaşlar diyoruz gelin köyümüze geri, geri dönelim. Evlerimizi yapalım. Bizim bak taşlı, ta, evlerin taşları beyaz taşlar. Bu Dersim'e yönelik özge bir taştır. E, bunu artık tuğla değil de böyle taş evler yapalım. Beyaz taş evler yapalım. Herkes kendi köyüne gelsin. Köyümüzü şenlendirelim. E, artık e, doğamıza sahip çıkalım. E, insanlarımız birbirlerine kaynaşma, dayanışma içerisinde olsun. E, bunu da sağladık herhalde. E, önümüzdeki dönemlerde yolumuz yoktur. Yol e, için çalışmalar yapacağız. Suyumuz yok, su çalışmaları yapacağız. E, tabii ki ele, eğer dört beş aile buraya yerleşirse o zaman e, elektrik kurumu bize elektrik de ver, veriyor. beş aile oturursa buraya kayıt yaparsa şu anda e, İbrahim Almakunlar e, kalıyor, emekler kalıyor, e, Süleyman Hoca kalıyor. E, şimdi e, iki tane de arkadaş, ben demişim ben kendim de kaydederim. Buraya Ahmet'im buraya kaydım buraya alırım. E, Köyümüzü şenlendirelim. Gene eski şeye dönelim. Hayvancılığı yapalım, tarımcılık yapalım. Ee, bütün köylere de tavsiyemiz budur. Yer yer böyle şeyler yapsın, bu çalışmalar yapsın.
Dinleyen, okuyan, gören, soran bütün arkadaşlara, dostlara selam olsun. Çıralı muhtarına özel selam olsun. Burası Gökçe Köyü'nün Özlüce mezrasıdır. Eski adıyla Kurvarik. Bu Kurvarik on bir haneydi. Burada çıkan gençler hiç bir yerde birlikte beraber beraber yürümezdi. Bir gün bak şu karşıyı göster, bak şu karşı var ya. Orada bir sıkı yönetim komutanı bize rastladı. Tek tek sordu bak. Bu kim? Ali Emek. Ne iş yapıyor? Üniversitede okuyor. Bu kim? Ali Almak. Ne iş yapıyor? Öğretmen. Bu kim? Mühendis. Bu kim? Doktor. Bu kim? Okuyor. Bu kim? Ya dedi, dağa hiç çıkan yok mu? Dedim dağa çıkmamışlar. <laughs> Tamam mı? Herkes okuma peşinde bak. Buranın iki tane ekonomik hazinesi vardı. Birincisi okumak, ikincisi orman, tarım. Bakın ormanları yaktılar, yok ettiler. O bitti. Okumayı da okullarımız kapandı, yatılı okullar kapandı. Destek yok, okuma da bitti. Millet kaçtı. Şu gördüğün evler hep böyle yapma, kesme taştı. Hepsi apartmandı. Şu gördüğün çeşme şarıl şarıl akıyordu. Millet terk etti, kaçtı, gitti. doksan beş, yıl doksan beş. Bak, efendim diyeyim otuz yıldır, kırk yıldır biz bu çileyi çektik. Şimdi geri dönmüş gelmişiz. Yine de bize müsaade etmiyorlar. Yine de bak yolumuzu yapmıyorlar. Elektriğimizi vermiyorlar. Sularımız bozuk yapmıyorlar. Yani sosyal devlet hizmeti alamıyoruz. Festivalimize gelince Avrupa'daki gençlerimiz birleşiyorlar. Birlik beraberlik içinde kendi aralarında kendi güçlerini ortaya koyarak halkımızı çağırıyorlar buraya. Amaç birlik ve beraberliktir. Malazir Festivali demek birlik ve beraberlik festivali demektir.